Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosunda sizlerle birlikte Bounties kısmının Intermediate'deki araçların sonuncusu olan Bugatti E B yüz on Super Sport aracının Proving Grounds etkinliğine başlayacak ve ilk iki günü sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmak için bildirim ve kapılara abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. O zaman vakit kaybetmeden artık etkinliğimize başlayalım. altı yüz yetmiş altı P R'la başlangıcımızı gerçekleştiriyormuşuz bu arada. E bir zahmet Bugatti bu sonuçta. Bugatti'nin kötüsü olmaz. E, uzaklaşamıyorsun bundan değil mi? E, tamam yeni Bugatti E B var vesaire falan diyor. Aha. Evet. Tamam. Her zamanki gibi şeylerini yap vesaire falan diyor. Güzel araba, tatlı araba, nadir vesaire falan diyor. Onları da çevirmekle uğraşmak istemedim. Hani ne yalan söyleyeyim. Benzer diyaloglar olduğu için biz direkt etkinliğe başlayalım. Ee, bakalım en çok hangi yarıştan para kazanabiliyoruz? Malum şu anda bir Vault Event içerisinde olduğumuz için yarış kaybettiğimizde para kazanamıyoruz. Para kazanamadığımız için de ne yapıyoruz? Kazandığımız yarışlardan reklam izleyerek paramızı ikiye katlıyoruz ve bunu sadece günde iki kere yapabiliyoruz. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Yani doğru yarışta reklam izlemek bizim için elzem. Eğer ki bunu yaparsak çünkü gerçekten yüksek miktarlarda para kazanma ihtimalimiz var. Şöyle nitroya bastık. Yarışı kaybetmek istemiyoruz malum. Araba gayet tatlı, gayet hoş bu arada. Yani Bugatti sonuçta. Bugatti'ler kötü olmaz. O sırada Bugatti Centodiye'sinin attığı bakış. Yok, o gerçekten kötü. O gerçekten kötü bu arada. Performansla bir şey demem de aracın kendisi hoşuma gitmiyordu ya. Yani gitmiyor. O arabaya pas geçsem olur yani. Bugatti'ler arasında pas geçebileceğim tek Bugatti kendisi. Neyse, ikinci yarıştan devam ediyoruz. O zaman vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Evet, mükemmel başlangıcımızı yine yaptık. Şöyle bir daha nitroya basalım. Aracın azami hızı kaç acaba? Ben onu çok fazla merak ediyorum şu anda. Bu aracın azami hızı kaç? Öğrenmek için can atıyorum şu anda. Yani azami hızı çok yüksek değil. Ama yine de araba tatlı gittiği için, güzel gittiği için yine hoşuma gitti yani. Tasarımı falan da gayet fena değil. Değişik.
Bir tık böyle eski model Bugatti'leri anımsatıyor falan. Ama dediğim gibi aracın tasarımı kötü değilse, tatlı bir rengi varsa, öyle böyle performansı varsa zaten ben genellikle heyecanlanıyorum. Aha da bu E B yüz on Super Sport'ta heyecanlandığım arabalardan bir tanesi şu anda. Evet, devam ediyoruz üçüncü yarıştan. Ben burada kesin reklam izleyeceğim bu arada çünkü başka Rush yarışı yok. Belki ilk yarışta da reklam izlemem gerekiyordu. Ama ilk yarıştan reklam izlemek istemedim, ne yalan söyleyeyim. Biz o yüzden o Bugatti hangisi bu arada? Divo mu? Ben o Bugatti Divo'yu çok istiyorum çünkü. Yani Bugatti Divo'yu o kadar fazla istiyorum ki hatta. Acayip güzel bir tasarım var ya. Acayip tatlı bir araba ya. Bugatti Divo. La Voiture Noire'yi de çok seviyorum. Ama onlar ileride açacağımız araçlar. O yüzden daha yolumuz uzun onlar için. Ama yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş yavaş yol almaya devam ediyoruz tabii ki. Neyse, buradan iyi para kazandık. Ben buradan reklam izleyeceğim. Reklamdan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. dört buçuk K civarı bir para kazanmamızla birlikte. Evet, gerçekten de buradan iyi bir para kazandık. Şimdi hızlısından devam ediyoruz yarışlarımıza. Geriye kaldı sadece iki tane yarış. Bu arada dükkan bir yenilenmiş ve turbo kiti var. İşte bu. Turbo kiti var. Ama şöyle bir sorun var. Paramız yetecek mi? <laughs> Para yetecek mi? Çaresizlik. Reklam izlememizle beraber muhtemelen yetebilir, evet de. Sıradaki yapacağımız yarış bunu belirleyecek ana faktör. Aksi takdirde işimiz çok zor. Aslında bu kadar erken turbo kiti falan almak hiç mantıklı değil ama abi. Abi o turbo ya. O rampa oraya konulur mu ya? O rampa oraya konulur mu be? Allah rızası için. Allah'tan biletimiz boşa gitmedi de. Allah'tan cezalandırılmadık da. Yoksa var ya o kadar üzülecektim ki. Ha tabii bir tane biletimiz boşa gitse bir şey olmazdı ama yine de gerek yok abi. Yine de gerek yok. Neyse, turbo parçamızı aldık ekstradan. Şimdi sevgili dostlar, son yarışımızı yapmak üzere hemen yükseltmelerimizi gerçekleştireceğiz. Hızlısından. Turbo ile başladık. altı yüz yetmiş yedi. Zaten arabanın da zayıf olduğu kısımda ivme olduğu için belki de ekstradan ivme yükseltmeleri yapmaya kalkarsak daha fazla P R artışı olabilir. Ama biz yine de turboya yatırım yapacağız her halükarda. Ve her şekilde burada reklam izleyeceğiz. Reklam izlemezsek çünkü boşa gidecek. Ee, reklam izleme hakkımız. Yani umarım yeterli para olur. Yani en büyük temellim o. Zaten nitro şeritlerinden falan da geçiyoruz ya. Belki oradan da biraz para verir ya. Yani şöyle bir iki K'da iki K para verse yeter ya.
dört. Tamam, görev tamam. Sıkıntı yok. Şimdi dikkatlice nitro şeritlerinden geçerek yarışı kazanacağız. Ve ilk günde bu sayede bitirmiş oluyoruz. Evet, hayırlı olsun. Kolaydı gayet. Gayet basitti. Hatta zorlanmayı beklemiyorduk. Ne kadar para kazandık bana onu söyle. Güzel para aldık ha. Harbiden doğru yere yatırım yapmışım. Gerçekten doğru yere yatırım yapmışım. Neyse sevgili dostlar, ben videoyu burada sonlandırıyorum o zaman. İlk günü bitirdik zaten. Diyalog falan da yok. Kaldığımız yerden tam gaz. Sevgili dostlar, ikinci gün açılır açılmaz videomuza devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Etkinliğin ikinci günde olduğumuz için daha hani biraz daha geç video çekebileceğimden ötürü hemen video kaydına girmedim. Fakat biraz fazla geç kaldım video çekmek için. Saat şu anda gecenin on ikisi. O sebepten ötürü olarak e, iyi para kazandığımız bir yarış olursa reklam izleyemeyeceğim. Tabii eğer üç buçuk dört K gibi miktarlarda para verilmezse. Evet, devam ediyoruz. Ha, iş çıkardım vesaire falan diyor. Şimdi sıradaki adım atmalısın vesaire diyor. İyi, o zaman vakit kaybetmeden hemen ikinci günün ilk yarışından başlayalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Hakkımızda hayırlısı diyerekten ikinci güne başlıyoruz. Let's go, let's go, let's go. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. İnşallah güzel para veren yarışlar olur da öyle böyle biraz para kazanırız. Çünkü turbo kit almamla birlikte e, parayı tamamen bitirdim. Zaten doğru düzgün pek para kasamıyorduk. Tekrardan oynanabilir yarış olmadığı için ve özel etkinlik olmadığı için Volt Event olması sebebiyle. O yüzden acilinden biraz para olursa hiç fena olmaz. Çünkü azami yazı parçası verirse falan oyun direkt değerlendireceğiz. İnşallah güzel paralar alırız dediğim gibi. Bu arada bir yarış da fena değil bence. İlk yarış olmasına rağmen en azından bir iki buçuk K civarı bir para gelebilir. Umarım yanılmam. Hatta umarım daha yüksek gelir. İlk yarışta tamamlamayı başardık bu arada. Evet, tam iki buçuk K geldi bu arada. Güzel. En azından oranı tahmini tutturduk. La üç K desem üç K gelir miydi acaba? <laughs> Böyle saçma sapan. Neyse, ikinci yarışta devam ediyoruz. Bu sefer rakipler de var. yedi yüz seksen iki metre drift yapmamızı istiyor oyun bizden. Yani uzun bir yarış olmayacaktır fazla. Zaten dediğim gibi yarış kaybetmememiz gerektiği için çok da fazla riske atmamaya özen göstereceğiz. Ama yine drafting yapacak mıyız? Elbette. Yine para kasmaya çalışacak mıyız? Tabii ki. O Allah'ın emri zaten. Bu arada birinci rakip nitroya bastı ama çok da bir işe yaradığını söyleyemeyeceğim. Çok da fazla işe yaramadı. Mesafeyi çok fazla açamadı ve biz yine drafting menziline girdik. Bir daha nitro bastığında ben direkt ateşleyeceğim. Ateşleyelim şöyle nitroyu. Tamam, kendisine geçelim. Ardından bu yarışı da kazanmış olalım. Fena değil. Fena değil.
Zaten dediğim gibi çok uzun bir yarış olmayacağını biliyordum ama ona rağmen fena para kasmadık olduğu kadarıyla. Yine iki buçuk K yakın para kastık. İlk yarıştan daha fazla para kastık hatta. Sürpriz oldu bir tık. Şimdi üçüncü yarıştan devam edeceğiz. Bu sefer de zamana karşı kısa bir yarış. dört tane tur şeridinden geçmemiz gerekiyormuş. Ve yirmi sekiz saniyemiz varmış. Ya zaten kısa bir yarış olacağını anlamıştık da o kadar kısa olmasını beklemiyordum. Neyse, kısa olması daha iyi ama. Video daha kısa sürer çünkü bu sayede. Hani zaten adam akıllı çok bir diyalog olmuyor. E madem hikaye vesaire bir şey yok. Bazı yarışların daha kısa olması işimize gelir. Uzun olacak yarışlar direkt böyle drafting falan vesaire içerse, makas atabileceğimiz araçlar içerse ve böyle bu tarz zamana karşı yarışlar vesaire kısa sürse direkt bizim için çok daha iyi olur. Ve bu arada bayağı rahat bir şekilde bu yarışta kazanmayı başardık. Biletlerimizin yarısını da kullanmış olduk bu sayede. Direkt geçiyorum bu arada. Çok bir para vermesini beklemiyoruz zaten. bin sekiz yüz para almışız. sekiz K paraya ulaşmışız. Devam ediyoruz. Evet, çok da düzgün para veren bir yarış olmadı. Evet, yine süre olarak benzer bir süre. Hatta bir tık daha kısa. Ama bu sefer kalkış falan yapmıyoruz. O yüzden biraz daha kısa sürecektir muhtemelen. Sadece bu sefer Nitro Rush değil. Drift atma üzerine bir yarış. Hızımızı da direkt olarak zaten azami hıza çıkarıyoruz. Azami hız falan fena değil bu arada. Yani hiç fena değil. Daha başlangıç olmasına rağmen. Ya daha çok geliştireceğiz zaten de. İyi yani, yine iyi. Evet, bu yarışta çok rahat kazandık. üç saniye kala. Gayet iyi. Çok da para gelmesini yine beklemiyoruz. Gördüğünüz gibi tam da bir K geldi zaten. dokuz K paramız oldu. Geriye sadece iki bilet, iki yarış kaldı. Tam gaz devam ediyoruz beşinci yarıştan. Bu sefer düz bir Rasho yarışı. Bugatti Divo falan var. Vay anasını ya. Ben de istiyorum Bugatti Divo ya. Çok istiyorum hem de ya. O kadar çok istiyorum ki kullanmayı ama daha çok yolumuz var o tarz araçlara. Çok fazla yolumuz var be. Ama olsun, yine de bu heyecanlanmama engel değil. Sonuçta o zamana kadar bir şekilde çizim mizim vesaire bir şeyler kasarız. Arabayı yine bir şekilde açarız. Bir de promo ile beraber tekrardan oynanabilir yarışlardan da çizim toplarsak belki ekstradan arabayı yıldızlama şansımız olur ileride. Ve bu arabanın etkinliğini, yani Bugatti Divo'dan falan bahsediyorum. Etkinliği oynayıp aldığımızda belki altı belki yedi yıldız bile olabilir. Tabii altı yedi yıldız olması demek zaten arada uzun bir zaman geçecek olması demek. Çünkü çizimlerini kasmak gerçekten kolay değil. Neyse, bu yarışta gayet rahat bir şekilde kazandık. Yani doğru düzgün para veren hiç yarış yok bu arada. Sıfır. Yani bir iki buçuk K para kastık. O da ilk yarış zaten. Onun dışında kasamadık yani. Ama yani tahmin etmiştim zaten. İyi ki de yani reklam izlemeye çalışmamışız.
İzlesek de çok da bir şey kazanmayacakmışız zaten. Neyse altı yüz seksen. seksen bir. Bir de üstte turbo yıldızladık. Aha da turbo kitle bastık ekstradan. Bedavadan fazladan P R işte. Fazladan yükseltme olacak bu sayede. İyi tarafından bakalım. Evet, altı yüz seksen üç P R. Şimdi artık ikinci günü bitirmenin vakti geldi. Yine kısa bir yarış. üç yüz altmış bir metre drift. üç tane nitro şeridinden geçmemizi istiyormuş oyun bizden. Hızlı bir yarış olacak yine. Mükemmel başlangıç da yaptık zaten bütün yarışlarda. Güzel. Herhangi bir hata, yanlış vesaire bir şey yapmadık. Bu da mutluluk verici tabii ki. Drift görevini de zaten anında tamamladık. Anında tamamladık. Bu da güzel bir haber tabii ki. Elimizden geldiğince nitroyu taze tutmaya çalışıyoruz. Ve bu yarışı da tamamlamamızla birlikte ikinci günü bitirmiş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Let's go. Nice. Yani görevleri de çok rahat tamamladık zaten. Yani bir para gelirse buradan gelebilirdi bir de ama oradan da pek para gelmedi. Yani artık e, üçüncü güne bakacağız. Sıradaki videoya bakacağız. İnşallah biraz daha böyle verimli güzel yarışlar olur diyerekten. Bu arada e, altıncı günü tamamladığımızda etkinliği bitiremesek bile arabanın kilidini açabiliyormuşuz. Onu da öğrenmiş olmamız güzel oldu. Evet e, sevgili arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar. Sıradaki videoda etkinliğin üç ve dördüncü günlerini tamamlamaya çalışıyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza abone de dilerseniz başka özelliklerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.